Şu ışıktan böyle geçerken bir fotoğraf çeksem size olur mu?
Ya çok güzel olmuş, evet.
Çok güzel olmuş, evet. Bu çok şey duruyor.
Abi seni de çekebilir miyim? Tamam. Bu omzunu geriye at. Şöyle dön. Heh.
Anladım demek istediğini. Coca-Cola yirmi iki buçuk.
Tavla daha iyi.
Bir de beni tek çekseydin ya.
Bak ne yap biliyor musun? Şöyle şuraya doğru bak. Bana dön şimdi ha. Aynen öyle.
Bir gündem yapma da diyor.
Gündem olacak bir şey var mı abi?
Ne bileyim, bulursun belki.
Şey yapıyorum abi ya. YouTube'a falan koyuyorum sonra.
Ha, story falan yapıyorum.
Ha, öyle.
Ankara'da mı yaşıyorsun?
Evet. Uzaktan çektim. Adamın yüzü belli olsa gidip söylerim ona yani. İnsanların da kaygılarını da bildiğim için ona göre hareket ediyorum. Mesela bir çocuk çekiyorum, hemen hareket yapıyorum yani. Onaylıyor musun? Ya çünkü istemeyebilir yani. Babası yanındaydı. Hemen bir işaret ettim. Tamam dedi, bir şey demedi. Çektim. Memnun oldum. Seni de çekeyim abi şurada.